Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle War OfChange Nihtcore yapacağız. Nihtcore serisine başladım. Bu da Nightcore'un ilk bölümü. Hemen seni kopyalayayım abime. Buradan kopyalayacağım seni. YouTube MP3. MP3 dedim değil mi? Git buradan. YouTube MP3, YouTube MP3 dönüştürücüm. Çık şuradan git. Yapıştıralım agama. Videoyu dönüştür. Download diyelim. Videomuz yüklenirken de ben de Audacity'yi açayım. Bu açığa dururken size bir de şunu dinleteyim. Şöyle dinleteyim. Sesini de biraz kıs.
It's the truth that in love and
Ya arkadaşlar, Nightcore varsa bilmiyorum ama ben Nightcore
worlds collide and hearts get broken. I wanna live like I know I'm dying.
biraz
Take up my cross, not be afraid. Is it true what they say? The words are weapons, and if it is, then everybody best stop stepping, 'cause I got 10 in my pocket that'll bend your locket. I'm tired of all of these walkers saying, come with me.
Aga bu bir şey olsa daha güzel olabilir.
Wait, it's just about.
Gece gölgenin rahatına bakıp ya Nightcore yaptım yani arkadaşlar. Şurayı kapat. Git. Sen de git. Şurada Wolf Team açtım arkadaşlar. Hemen söyleyeyim. Meraklanmayın. Hayatımda Wolf Team'den en nefret ettiğim oyun Wolf Team ama can sıkıntısından Wolf Team'e gireceğim. Hadi. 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 Aynen indirdim. Normalsa gireceğim. Seni at içine. Neredesin? Official War of Change Music Video. Google kapan. Audacity. Şimdi buradan dosya diyeceğim. Aç. Efendime buradan normal. Seni daha çekici bir şeyler yapayım ki daha kolay görür. Official War of Change. Aynen. Gel şuraya. İki tane Aziz abi ne alaka? Kapan. Hemen dinleyek bir.
Worlds collide and
Buradan etkiler. Hızı değiştir. 17'de tamam diyeceğim. Hemen hızımız da değişsin. Müziğimizi bir de öyle dinleyelim. Yani olmazsa yapacak bir şey yok.
It's the truth that in love and war, worlds collide and hearts get Broken. I wanna live like I know I'm dying. Take up my cross, not be afraid. Is it true what they say? The words are weapons, and if it is, then everybody best stop stepping, 'cause I got 10 in my pocket that'll bend your lock it. I'm tired of all of these rockets saying come with me. Wait, it's just about to break. It's more than I can take. Everything's about to change. I feel it in my veins. It's not going away. Everything's about to change. Creeps in like a thief in the night, without a sign, without a warning.
Masaüstüne
We are ready and prepared to fight. Raise up your
Bitir. Evet. Masaüstü. Efendim, Nightcore. Nightcore diye yazayım. Kaydet. Kapandı. Mecburen Wolf Team şeyini gördünüz. Ama buradan. Neyse arkadaşlar, şimdi ben size bu şu müziği dinleteceğim. Biraz sabırlı olursanız müziği dinleyebilirsiniz. Hemen daha lafı uzatmadan hemen müziği açayım geleyim ben. Arkadaşlar siz dinleyin.
It's the truth that in love and war, worlds collide and hearts get broken. I wanna live like I know I'm dying. Take up my cross, not be afraid. Is it true what they say? The words are weapons, and if it is, then everybody best stop stepping, 'cause I got 10 in my pocket that'll bend your lock it. I'm tired of all of these rockets saying come with me. Wait, it's just about to break. It's more than I can take. Everything's about to change. I feel it in my veins. It's not going away. Everything's about to change. Creeps in like a night, without a sign, without a warning. We are ready and prepared to fight. Raise up your swords, don't be afraid. Is it true what they say? The words are weapons, and if it is, then everybody best stop stepping, 'cause I got 10 in my pocket that'll bend your lock it. I'm tired of all of these rockets saying come with me.
Neyse arkadaşlar, baya bir güzel olmuş müziğimiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atarsanız sevinirim. Hoşça kalın. Videoyu kapatamadım, bir dakika. Hoşça